Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, nefis bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Muzlu magnolia yapacağız bugün. Özellikle iftardan sonra böyle hafif tatlılar arıyorsanız bu tatlı tam da size göre arkadaşlar. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle bir litre sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine üç yemek kaşığı unumuz var. Onu ekleyelim. iki yemek kaşığı da nişastamız var. Kaşıklarınız çok tepeli olmasın arkadaşlar. Bir tane yumurta sarısı var. Onu ekleyelim. Bir su bardağı da toz şekerimiz var. Malzemelerimizi ocağın üzerine almadan güzelce çırpalım. İçerisinde topak kalmayana kadar çırpalım. Daha sonra ocağın üzerine alarak sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Ocaktan aldıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilin ekleyelim. Tereyağımız eriyene kadar güzelce çırpalım. Daha sonra bir kenara alalım ve ılımaya bırakalım. Ara ara karıştırın, daha hızlı bir şekilde soğuması için. Sıcak sıcak kesinlikle koymuyoruz. Ilıdığı zaman mikserle yaklaşık iki üç dakika boyunca güzelce çırpalım. Bu şekilde kıvamı daha güzel akışkan olacak ve daha rahat bir şekilde kuplara pay edeceksiniz. O yüzden bu işlemi atlamayalım. Mutlaka iki üç dakika boyunca çırpalım. Evet, kuplarıma pay etmek için ben böyle hamur dağıtıcı gereçler var. Onlara koyuyorum. Bununla daha rahat oluyor. Ama bu yoksa hiç problem değil. Kepçeyle de koyabilirsiniz. Evet, ben böyle kuplar kullanacağım. E, isterseniz cam kaselerde de yapabilirsiniz. Veya böyle kuplarınız varsa bunlara da koyabilirsiniz. Evet, bu e, tarif için ben petibör bisküvi kullandım. Ve iki tane de muzum var. Ee, daha önce paylaşmış olduğum çilekli magnolia tarifimde de e, çok saran olmuştu. Petibör bisküvi olur mu? Burçak bisküvi şart mı diye. Hayır, hiç şart değil arkadaşlar. Normal petibör bisküviyle de yapabilirsiniz. E, cici bebe e, yani e, bebe bisküvisiyle de e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Evinizdeki olan malzemelere göre. Evet, kuplarımızın dibine iki tatlı kaşığı kadar bisküvimizden koydum ve böyle kenarlarına bir sıra olacak şekilde ince dilimlenmiş muzları bisküvinin üzerine yerleştirelim arkadaşlar. Bisküvimizi mutlaka rondodan incecik çekelim. Toz halinde olsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm kuplarımızı pay edelim. Burada beş bardak görüyorsunuz. E, fakat e, altı tane çıktı arkadaşlar. Ben belki e, yetmez diyerekten beş tane koymuştum. Fakat muhallebim biraz arttı ve tam altı tane çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi e, muzlarımızın hafif e, üzerine çıkacak kadar muhallebimizden pay edelim. Çok fazla dökmeyelim. Çünkü kat kat olacağı için e, muzun biraz üzerine çıkması yeterli olacaktır. Evet, daha sonra üzerine şöyle iki tatlı kaşığı kadar bir sıra e, bisküvi e, yerleştirelim. Toplamda ben e, bir paket e, tekli paketlerden bir paket petibör bisküvi kullandım. E, sade bisküvi kullanmak zorunda değilsiniz. Kakaolu petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. E, veya dediğim gibi E, bebe bisküvisi kullanabilirsiniz. E, o da yoksa burçak bisküvi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen evinizdeki olan malzemelere göre. E, bu tarifte ben krema kullanmadım. E, diğer e, çilekli magnolia'da e, krema vardı. Kremasız da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu da çok sorulmuştu. E, krema olmadan da olur mu diye. İnanın bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Evdeki olan malzemelerle böyle çok hafif, çok pratik bir tatlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kalan muhallebimi de böyle üzerine pay ettim. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. E, son olarak da üzerine kalan bisküviyi e, döküyorum. Sunum aşaması tamamen size kalmış. Ben böyle kat kat gözükmesini istediğim için e, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet, kalan bisküviyi de tamamen üzerine kapatacağım muhallebiyle ve bu şekilde e, üzerine e, bir iki tane e, dilim muz yerleştireceğim ve dolaba kaldıracağım. Yaklaşık bir iki saat durduktan sonra e, servis edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bile servis edebilirsiniz. Fakat e, böyle biraz dolapta e, soğuduğu zaman daha güzel oluyor. E, yaklaşık bir iki saat durması yeterli olacaktır. Evet, ben üzerlerine iki tane muz dilimi yerleştirdim. Fakat farklı şekillerde sunum yapabilirsiniz. Tamamen e, hayal gücünüze kalmış. Evet, şöyle bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. İnanın tadı da öyle. Çok hafif, nefis bir tatlı arkadaşlar. E, mutlaka deneyin diyorum. Evet, bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.